Çabalamak gerek başarmak için. Şans bizimle olsa iyi olur elbette. Ancak kader gayrete aşıktır derler. Ayağa kalkıp adım atmadan, yolun ayaklarımızın altından kayarak bize mesafe aldırmasını bekleyemeyiz. Tereddüt etmeden ortaya koymalıyız elimizden gelen ne varsa. Ancak bazen yorulduğumuzu ve buna rağmen yol alamadığımızı fark ederiz. Ne kadar çırpınsak da hayat denilen denizde ufuk çizgisinin ötesine geçemeyiz. Bunu anlamadan kulaç atmaya devam etmek ne kazandırır bize yorulmaktan başka? Boğuluncaya kadar inatla devam etmek mi? Derin bir nefes alıp hedefin ufuk çizgisi olmaması gerektiğini idrak etmek mi? Tolstoy'un da dediği gibi, belki de her şeyi kabullenip hayatı akışına bırakmak lazım. Zorlamak bazen çözüm değildir. Ve zorla olan hiçbir şey güzel değildir.